Kerim ra. Peygamber Mecdi sallallahu aleyhi ve sellem el fitnetu naimetun femen eyqaza feve münafıkun. Dibi fitne razaye, xewê daye, teviziye, heçî ki fitnê hişyar bike, heçî fitnetî bike, dibe ew însana mel'ûn e. Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Em niha îşê xwe me ku xêr selamet îkrameke we çêbû, piştî derbasbûnê em tevî binê Quranê re zate Quran kitêba me hemûşkan e, kitêba me Müslümanan e. Em înşallah ji bona îşê me daha sağlam bibe, em vê xwe tesmîlî Quranê bikin. Em ê Quranê ciha ez mela ve em ê bigirin. Başta em ê binê Quranê re derbas bibin. Xwedê Teala ji we teva razî bibe, tev ser çava ser sera ratine. Xwedê Teala kêmasiya we nede. Xwedê Teala hefza me ji bela, afat, musîbeta bike. Amîn.
Her serî jî eqrebayê min in. Hûn giş ser çava ser sera hatin. Fitnek we da temirandinê.
We xêreke zehf mezin kir. Ji her seriya re jî ez Seydayê Mele Musa, birayê min İsmail Oğul, Hecî Nesim Zengî, Hecî Kasım Bulan, Selhattin Temel, Hacı Mehmet Alparslan, Salih Aydın, Harun Çelik, Belediye Başkanı Yemeği Hamuri İsmet Bey, eski belediye başkanımız Cezmi Bey. Hepiniz çok büyük katkı sağladınız. Ben her iki aile adına da sabah her seviye jî ji van merva re teşekkür dikim. Du êva heta roja îro, ji sibê heta êvarê ser Kasım Bulan'ı söylemedim. En büyük katkı Kasım Polat'ı söyle. İki Kasım olunca teke saydım. <laughs> Hacı Kasım Bulan jî birayê me zaf katkıya ona ke mezin. Kasım Polat jî ev birayê me jî zaf katkı ke wan mezin ji vî işê re çêbû. Ben her iki tarafa da teşekkür ediyorum. Her aileye. Gelî bira. Gelî pizmama. Eşîr meşîr tune bir işi. Em gişî birayê hev in. Ta ji Adem Hazreti Adem vê avê de em birayê hev in. Hazreti Muhammed Aleyhisselam çi dibêje? Bütün müminler kardeştir. Ayet-i Kerim'dir. Ayet-i Kerim bütün müminler kardeştir. Biz hepimiz kardeşiz. İki tane genç bir yanlışlık yapmış. Bir yanlışlığın sonucunda ufak bir yanlışlık olmuş. Biz de o yanlışlığı büyütmemek için bize yol verdiniz, bizi aracı kabul ettiniz, bizi büyük alarak kabul ettiniz, bütün bu saydığım cemaati. Allah sizden razı olsun. Her iki taraftan da, her iki akrabamdan da. Hiçbirisinin birisinden bende fazlalığı yoktur. Buna emin olun. Her Ağrılı iyi günde, kötü günde benim akrabamdır. Benim için ne kimsenin parası, ne kimsenin ağalığı, ne kimsenin aşireti önemi yok. Ben ne haklının ne de haksızın. Her iki tarafın da yanındayım. Birisi haksızlık yapabilir, bir genç. Bizim için, siz büyükler için, siz değerli akrabamlar için de yapmanız gereken nedir? Büyüklük gösterip bize yardımcı olup biz bu meseleyi, bu fitneyi ortadan kaldırdık. Allah sizden razı olsun. Her iki tarafta da. Bize çay ısmarladınız her iki taraf. İnşallah biraz sonra bize yemek de yedireceksiniz. Allah sizden razı olsun. Bizim kalbimiz şudur. Burada verilen sözler Bizim adımıza verilen sözlerdir. Bizim adımıza verilen sözler Allah rızası için verilen sözlerdir. Yanlışlığa asla müsaade etmeyeceğiz. Burada bu sözü veren bütün her iki tarafa da söylüyorum. Hangisi sözü vermişse gereğini yerine getirecek. Çünkü hepimizi ezmiş olursunuz. Bu cemaat biraz ismini saydım, sayamadığım dün saat 5'ten bugüne kadar enerjisini veren, uyumayan, giden gelen bütün akrabalarım için adına söylüyorum. Allah'ın izniyle bundan sonra dün 5 gün önce, 15 gün önce bu ufak kavga olmadan önce, bu ufak yaralama olmadan önce nasıl akrabaysanız, nasıl birbirinizin komşuluğunu yapıyordunuz, nasıl birbirinizin evine gidip geliyordunuz, bugünden sonra da öyle olacak. Ben tekrar bu cemaatte yardım eden bütün arkadaşlarım adına her iki aileye çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Allah böyle bir belayı bir daha bizim kapımıza getirmesin. Bir ufak belayla biz bu işi kurtardık. Bir daha büyük belalar olmaması duasını yapalım. Allah sizden razı olsun. Ekmeğimizi yiyelim. Kur'an-ı Kerim'in altından biraz önce Seydam söylediği gibi gereğini yapalım. Ondan sonra da gençlerimize ve çocuklarımıza da örnek olalım. Ya büyüklerimiz, gençler, büyüklerimizin dediğini yapmadığınız süre içerisinde bu olaylar her zaman olur. Dün ben dışarı çıktım söyledim. Ne oluyor bizim memlekete dedim. Biz eskiden bir büyük bir laf söylediği zaman bütün gençler duruyordu. Baktım dün büyükler durmuş, gençler konuşuyor. Bak benim gençlere nasihatımdır. Lütfen biz birbirimizin kadrini bileceğiz. Babalarımız, atalarımız da birbirinin kadrini biliyordu. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. İki akraba arasında bundan 15-20 gün önce Bir gençler arasında nahoş bir olay oldu. İkisi de akraba, aynı mahallede oturuyorlar. Biz de geldik Allah rızası için işte diğer kanaat önderlerimizle, diğer siyasi partilerin yetkilileriyle, Patnos'tan İsmail Uğur, diğer arkadaşlar, belediye başkanlarının eskileri ve yenileriyle biz oturduk. Onlar da bizi kırmadı. Her iki taraf da bu işi çözdü. İki aile el verdi. İşte hepinizin gözü önünde gereğini yaptık. Barışlarını sağladık. Allah bundan sonra böyle belalar milletimize ve akrabalarımıza vermesin. Buna katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Büyük yoğun ve ilgi gösterdiniz. Bizim umudumuz odur ki Ağrı, bütün Ağrı akrabadır. Birbirinin yakınıdır. Ya cinardır, ya komşudur, ya kız vermiş, ya kız almış. Böyle olaylar olmasın. Allah böyle kötü olayları bir daha bizim milletimize göstermesin. Dileğimiz budur. Katkısı olan bütün hemşerilerime, her iki tarafa da, hem Taşdemir ailesine hem diğer aileye de çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Xwedê xêra we jî qebûl ke. Xwedê ji we razî be. Xwedê me bide xatirê Quranê ya Rabbî. Teala nexweşê me re şifa bişîne. Xwedê Teala înşallah me re têxe şifa, me re têxe Roja qiyametê kelamê Xwedê ye înşallah Xwedê Teala me bide xatirê Quranê.
İnşallah me re têxe şifa.
Hacî Xwedê ji te razî be înşallah. Rehma Xwedê selametîya te bibe înşallah.
Mesela tune ye. Benim sondakta o benim.
Bereket inşallah. Amin. Quranê me mehcûb nekî, perîşan nekî. İşê me tevalî bînî ya Rabbel Alemin. Şifa, şifayê nexweşê me re bişînî. Deyndarê me re yardım bişînî. Nexweşê me re şifa bişînî. Memleketê me ji bela,
Birlik, beraberlik ama inşallah her zaman.
Def bikî ya Rabbi. Bela musibeta def bikî ya Rabbi. Hifza me şerê şeytan bikî, şerê nebaş bikî, şerê nefsa me bikî ya Rabbi.
Amin, amin, amin.
Memleketê me, milletê me.
Amin, amin.
Ji qeza, bela, ya nebûyî muhafaza bikî ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin.